Simpsonlar'ı herkes bilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin en uzun soluklu dizilerinden biri olan Simpsonlar, komedi dizisi olmasının ötesinde karanlık sırlara sahip. Çünkü onlar geleceği tahmin etme konusunda esrarengiz bir öngörüye sahipler. 2020 pandemisinden Kamala Harris'in ilk siyah kadın başkan yardımcısı olarak yükselişine kadar Simpsonlar benzeri görülmemiş tahminlerde bulunuyorlar. Peki 2024 yılı hakkında ne söyleyecekler? Simpsonların 2024 yılı için öngördükleri şoke edici tahminleri incelerken şaşırmaya hazır olun. Çünkü bu tahminler inanılmaz derecede şaşırtıcı. 1. Ekonomik çöküş. Amerika Birleşik Devletleri bizi depresyon dönemlerine geri götürebilecek ciddi bir ekonomik çöküşe doğru mu gidiyor? Ekonomi analistleri öyle düşünüyor gibi görünüyor. Uzman ekonomistler ülkenin güncel durumunu inceleyerek Amerika'nın önümüzdeki yıl gerçekten korkunç zamanlar yaşayabileceğini tahmin ediyor. Dünyadaki her ülke şu anda zor zamanlar geçiriyor. Pandeminin etkileri, Ukrayna-Rusya savaşı ve dünyadaki diğer birçok çatışmayla medeniyetimizin çökmemesi bir mucize. Peki bunun Simpsonlarla tam olarak ne alakası var diye soruyor olabilirsiniz. Pekala, 2000 yılında Bart to the Future adlı bölümde bizi bu konuda uyarmışlardı. Bölüme göre ekonomik çöküş Donald Trump'ın başkanlığı sırasında gerçekleşiyor. Trump şu an başkan değil, ancak birebir aynı çıkmasına gerek yok, öyle değil mi? 2. Kara delik. Aklınızı kaçıracağınız bir diğer Simpsons kehanetinde sıra. Dizinin 24. sezonuna geri dönüyoruz ve bu kez 24 Mart 2013'te yayınlanan Treehouse of Horror 23 başlıklı ikinci bölüme bakıyoruz. Bu bölümde ailemiz tüm Springfield'ı karanlık ve hiçlik dolu bir dünyaya sürüklemekle tehdit eden gizemli bir kara deliğin gazabından kaçmaya çalışıyor. Lisa yanlışlıkla bu korkunç kozmik iblisi yarattıktan sonra herkes ondan korumak için onu evine götürüyor. Ancak bildiğiniz gibi ne zaman The Simpsons işin içine girse kaos ortaya çıkıyor. Günün sonunda kara delik tüm Springfield'ı yutarak Maggie'yi harabeye dönüşmüş kasabada yalnız bırakıyor. Tüm bunlar bir kurgu eseri olsa da pek çok kişi dünyamızın daha önce hiç yaşamadığı türden felaket bir doğa olayının eşiğinde olabileceğinden endişe ediyor. Bilim insanlarına göre gezegenimize en yakın kara delik yaklaşık 1560 ışık yılı uzaklıkta. Yani bunun gerçekleşme ihtimali gerçekten yok. Ama Simpsonlardan ve onların gerçekleşme ihtimali %0 olsa dahi gerçekleşmiş imkansız kehanetlerinden bahsediyoruz. Yani her an her şey olabilir. Peki siz bu kara delik kehaneti hakkında ne düşünüyorsunuz? 2024 gibi yakın bir gelecekte dünyamızı içine alabilir mi?
3. 3. Dünya Savaşı. The Simpsons dizisinin 1995 tarihli Lisa's Wedding adlı bölümü bazı izleyicileri endişelendiren bir tahmin içeriyor. Bu tahmin 3. Dünya Savaşı hakkında olabilir ve sonuçlarının oldukça yıkıcı olabileceği anlamına gelebilir. Özellikle de nükleer silahların dahil olabileceği düşünülürse. Bahsedilen bölümde Homer ve Lisa'nın nişanlısının bir barda içki içerken yaptığı konuşma, İngiltere ve Amerika'nın 2. ve 3. Dünya Savaşlarına birbirlerine yardım ettiği bir espriyi içeriyor. Kötü haber şu ki bu özel Simpsons bölümünde geçen birçok şey gerçekleşti. Sanal gerçeklik oyunlarından FaceTime ve Apple Watch'a kadar birçok ayrıntı şu an günümüzde var. Bu nedenle 3. Dünya Savaşı hakkındaki tahmin de gerçekleşebilir gibi görünüyor. Ancak umalım ki yaptıkları bu tahmin gerçekleşmez. 4. Zombi saldırısı. Simpsonların 2024 tahminlerine zombi saldırılarıyla devam ediyoruz. Evet, bu belki hiç gerçekleşmeyecek bir ihtimal gibi görünebilir ama Simpsonların gerçekleşen diğer tahminlerini düşündüğümüzde bunu asla göz ardı edemeyiz. Bu tüyler ürpertici bölümde zombiler Simpsonlara ev sahipliği yapan kurgusal Springfield şehrini ele geçiriyor. Gerçek bir zombi kıyameti ihtimali gerçekten zayıf olsa da bunun sadece bir kurgu olduğunu iddia edemeyiz. Bu dizideki basit gibi görünen sahnelerden yaklaşık 30 tanesinin gerçek hayatta gerçekleştiği gerçeğini göz önünde bulundurursak özellikle de. Bu sahneleri sadece kurgu eseri olarak değerlendirerek kendimize kötülük etmiş oluruz. Ancak günün sonunda Simpsonlar sadece bir çizgi dizi ve bu kehanetlerin çoğu sadece tesadüfen gerçekleşmiş. O yüzden 2024 yılında her şeyin nasıl sonuçlanacağını bekleyip görmemiz gerekecek. 5. Trump'ın 2024 başkanlık hedefi. Simpsonların senaristleri ve yapımcıları kara büyü mü yapıyorlar? Yoksa geleceği görebildikleri kristal bir küreleri mi var? Çünkü her tahminleri neredeyse doğru çıkıyor ve bu en hafif tabirle çok çok garip. Şu ana kadar herkesin kalbinde ve zihninde hayranlık ve merak uyandıran birçok şaşırtıcı kehanette bulunan Simpsons dizisi işi biraz daha ileriye götürmeye karar vermiş gibi. Şimdiye kadarki en dramatik kehanetleri Trump'ın 2024 başkanlık hırsına ilişkin kehaneti oldu. 15 Kasım 2022 Salı günü Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump kimin tarafında olduğunuza bağlı olarak ülkenin gördüğü en tartışmalı kişilerden biri olarak büyük bir duyuru yaptı. 2021'de kaybettiği tahtını geri alma zamanının geldiğine karar verdi. Trump her zamanki görkemli tarzıyla sahneye çıktı ve hırsını şu ikonik sözlerle ilan etti. Amerika'yı yeniden büyük ve görkemli kılmak için bu gece Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum. İşte o zaman dizinin senaristi Al Jean'in aklına 2015 yılındaki o bölüm geldi. O bölümünden bir sahne paylaşan Al Jean, Trump niyetini açıklamadan önce bir şekilde bunu tahmin ettiklerini dünyaya gösterdi. 2015 yılında yayınlanan Bart to the Future adlı bölümde Homer Simpson arka planda Trump 2024 yazan bir tabelanın yanından uçarak geçerken görülüyor. Tesadüfe bakın ki bu sahne Trump henüz başkan olmadan önce gerçekleşti.
6. Yapay zeka robotları. Simpsonların birçok bölümünde robotlar kontrolü ele geçiriyor. 6. sezonun Kıymık ve Tırmık adındaki bölümünde kontrolü ele geçiren robotlar hayatı kabusa çeviriyor. 2013 yılındaysa nükleer enerji santralindeki kontrolü yine robotlar devralmış. Son yıllardaysa robot dünyasında ciddi gelişmeler görürken bu gelişmeler beraberinde birçok olası tehlikeyi de getiriyor. Bunun yanında halk arasında yapay zekanın babası olarak bilinen Jürgen Schmidhuber, robotların birkaç on yıl içinde dünyayı kolaylıkla ele geçirebileceğini tahmin ediyor. Evet, günümüzde robotlar biz insanlar için tehlike arz etmiyor ama gelecek için kesin konuşamıyoruz. Ancak Simpsons'ları ciddiye alacak olursak şimdiden tedbirlerimizi almamız gerekiyor, öyle değil mi? Simpsonların 2024 yılı ile alakalı tahminlerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu tahminlerden en çok hangisine şaşırdınız? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.